Herkese merhaba. Yeni bir kamp günlüğümüzden. Bu hafta
Akçakoca'dayız.
Akçakoca neresi Ebru?
Düzce.
Düzce'nin ilçesi. Karadeniz'in kıyısı. Şu an burada bir kamp alanı var. Oraya geldik. Çadırımızı falan kurduk. Şimdi bir denize girmeyi planlıyoruz. Şöyle bir ortam var. Kamp alanımız evin olduğu bölge. Evet Ebru. Ankara'ya kaç saat burası?
2,5-3 saat rahat. Hiç durmadan geldik.
Hava çok sıcaktı. Ama güzeldi ya. Değdi mi sence?
Çok güzeldi. Şu an denize girince daha güzel olacak.
Deniz bayağı bir dalgalı.
Evet.
Aslında amacımız yüzmek değil ama denizi görelim. Bir değişiklik olsun.
Aynen. <laughs> Belki soğuktur da şu an.
Sürekli
Şurada kaya mı var?
evet. Belki bir dalış yaparız. Kameramızı getirdik.
Şu kısım ise farklı bir kamp alanı. Orada da denize sıfır şeklinde kamp atıyorlar. Denize bağlanan bir yukarıdan dağdan gelen tatlı su var. O şekilde şöyle manzarayı gösterelim.
Evet.
Evet. Bu şekilde bir güzel bir manzara var. Evet Ebru. İlk deniz sezonumuzu açtık.
Açtık. İkincisi neresi?
İkincisi Akdeniz.
Daha sıcak. Soğuk mu sence?
Biraz
Bence girebiliriz şurada ya. Bak burada taş yok. Ama yosun var değil mi?
ileride ama bak o ilerisi taştı bak.
Ha.
Burası tatlı su. Oo, buz gibi.
Oh. <laughs> Çok soğuk.
Vallahi buz gibi. Gel bakalım, belki balık vardır. Burada bir set yapmışlar.
Evet. Diğer kamp alanı şurasıymış.
Evet.
Burası da güzeldi aslında.
Kamp ücreti olarak çift kişi 500 TL verdik. Alan içerisinde elektrik var. Tuvalet var, duş var. Buzdolabı var. Aslında fiyatlar gayet iyi. O Ebru çok iyi ha. Hafiften soğuk.
Ne yapalım?
Evet Ebru. Oo, çok iyi çıkıyor ha. Ne düşünüyorsun?
Su çok dalgalı ya. Baksana.
Ebru, yüzmeyi biliyor musun?
Eh.
Biraz.
Biraz.
Ebru efsane yüzer. Bir girişi var, bir daha çıkışı yok. Evet, şu şekilde
Aa, terliklerin ucuzlaması da yazılı baksana.
kamp alanları. Oo. Oo.
Kıyıda bir arkadaş bulduk. Bu arkadaş biraz hareketsiz. Bunu özgürlüğüne salıyoruz. Gün batımı eşliğinde. Şu an güneşin batımı. Çok güzel bir görüntü var. Ebru, dikkat et, boğulursun. Sıcak mı? O burası mı sıcak ha?
Güzel bir
Bu tatlı su.
Ha?
Dereden gelen sular. Gel sudan gidelim.
Nereden?
Sudan gidip kamp alanına gideriz.
Tamam.
Ebru bak şurası biraz daha ince.
Burası İnce Kum bak. Evet Ebru, yeri beğendin mi?
Yani çok güzel ama çok soğuk.
Aa, balıklara bak bak. Evet. Su çok soğuktan ziyade dalgalı.
Dalgalı. Soğuk belki akşam üzeri olduğu için öyle olabilir ama sabah durduğum
Ama şu an ben alıştım. Bak birçok balık var ha, minik minik. Görüyor musun?
Gel ya, çok ısınmaya başladım.
Bak bak Ebru bak.
Hani?
Ha, gidiyorlar bak. 3 tane. Görmüyor musun abi?
Tamam.
Ben suda yürüyeceğim ya. Bak bak bak.
Bu tarafa mı geçelim, şu tarafa mı?
Baksana Ebru. Bu tarafa gel. Bu taraf daha düzgün. Burada bir kamp tesisi var. Diğer karşı kısımda olan da bizim kamp tesisi. Evet arkadaşlar. Yağmur bastırdı. Saat 8 saattir kesintisiz yağmur yağıyor. 2 saattir sağlam bir yağmur yağıyor. Yerler, bizim koltuklar, kamp alanı inmiş. Sabahtan herkese günaydın. Sağanak bir yağış sonrası denizdeki dalgalar. Evet. Sağanak yağmur tekrardan başladı.